Kız bakma bakma. Heyecan yapma, dökeceksin. Kız bakma. Hey, hey. Hepsini batırdı gitti valla. Bu nedir Allah aşkına kayınbaba ya? Daha sakar bir hizmetçi bulamadınız kendine.
Ulan kız odur, onu alacağız.
Nasıl? Kimi? Yok. Söyle vallahi.
He vallahi.
Yok.
Sizi görünce heyecanlandı biraz.
Kalk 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 kalk. Allah'ını seversen kalk kalk kalk. Şey lokma da. Efendim tanıştığımıza çok memnun olmuşsunuz. Allah sahibine bağışlasın. Haydi haydi Uğur Bey haydi.
Otur oğlum yerine.
Yo baba dört tane kızdırlar. Niye en erkeğini alıyoruz şimdi?
Oğlum otur şuraya be, otur şuraya be!
Ha Nevide ver kahveleri.
Ha! Ben bunu diyorum işte yo. Bak aynı şey aynı şey budur.
Nevide kızımız değil ki, o bizim hizmetlidir.
E ne olmuş?
Ulan hizmetçi mi alacaksın kendine?
İşçi sınıfını hor görme baba.